İnşaat malzemeleri sanayinde geçen yılın son çeyreğinde yaşanan yüksek üretim artışı yeni yılın ilk iki ayında da devam etti. Bu dönemde inşaat malzemesi sanayi üretimi geçen yılın ilk iki ayına göre %15 arttı.
Türkiye İnşaat Malzemesi Sanayicileri Derneği Nisan 2021 sektör raporuna göre inşaat malzemeleri sanayisinde geçen yılın son çeyreğinde yaşanan yüksek üretim artışı yeni yılın ilk iki ayında da devam etti. Bu dönemde inşaat malzemesi sanayi üretimi geçen yılın ilk iki ayına göre %15 arttı. Rapora göre ilk iki aydaki üretim artışında iç talebin canlı kalması ve dış pazarlardaki talep artışı etkili oldu. İç ve dış talep üretim artışını destekledi. En yüksek üretim artışı %73.4 ile tuğla ve kiremit sektöründe oldu. Çimento ve betondan eşya üretimi %34.3 büyüdü. Seramik kaplama malzemeler üretimi %30, birleştirilmiş parke yer döşemeleri üretimi %27.1 ve demir çelik radyatör üretimi %26.5 arttı. Hazır beton üretimi %25.2 artarken ısıtma ve soğutma donanımları üretimi %23.6 büyüme gösterdi. Açıklamaya göre 2020 yılında yaşanan salgın nedeniyle alınan kapatma kararları sonucu 2020 yılının ikinci çeyreğinde inşaat faaliyetleri dip yaptı. Ancak Haziran ayından itibaren toparlanmaya başladı. İnşaat malzemeleri satışları da benzer şekilde 2020 yılının ikinci çeyreğinde en düşük seviyesine indi. Ardından artışa geçti. Salgına karşı önlem amacıyla yapılan kapanma sürecinin başarılı olamaması ve uzatılması halinde ise inşaat işlerinde durağanlılığın uzayacağı ve inşaat malzemeleri iç pazar satışlarının da daralmaya başlayacağı beklentiler arasında yer alıyor. Bu durumda iç pazarı daha çok yenileme pazarının destekleyeceği öngörülüyor.